Ya anne ne zaman varacağız artık? Sıkıldım artık. 1 saat, 2 saat, 3 saat. Ne yapıyoruz biz burada? Sadece oturuyoruz. Ne yapacağız başka?
Kızım kızım kemerini çıkartma. Hadi bak inmek üzere uçak az kaldı. Dur sana tekrar otelin fotoğraflarını açayım da gör bakalım birazcık rahatlarsın.
Anne tabletimden açar mısın?
Bak bak. Tamam tamam hemen otel.com'a gir. Oradan göstereceğim sana. Birinci sırada çıkan en lüks otel.
Wow.
Şimdi biz ona gidiyoruz. Ay Allah'ım hayallerimin oteli Ece.
Anne ya.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel bir tane oda var. Pes pembe. Aynı benim gibi. Onu alalım mı? Onu alalım mı?
Ay inşallah şansımıza o boştur ve onu verirler bize Ece. Değil mi?
İnşallah inşallah.
Hadi otur kızım bak uçak inmek üzere. Heh, yavaş yavaş iniyor.
Oh.
Hop geldik. Oh be sonunda geldik yaşasın.
Yaşasın. Hemen şuradan. Anneciğim, hani bizim valizlerimiz büyük ya.
Efendim kızım?
Bizim valizlerimizi şuraya koymuşlardı. Gel oradan alalım.
Evet çıkışta bagaj alma kısmından alacağız kızım. Oh be sonunda geldik. Ay çok merak ediyorum Ece oteli. Sen de merak ediyor musun?
Evet anneciğim ama şov olmadan asla gitmek olmaz. Oh!
<laughs>
Yapamadım ya. Oh.
Şov yapma kızım hadi gel.
Oh!
<laughs> Şımarma Ece.
Nasılım ama?
Ay kızım gel oradan düşeceksin.
Tamam tamam.
Hop. Bir dakika ben otelin şeyini çağırmıştım. Hani bizi almaya gelecekti bu resepsiyondaki adamlar. Allah Allah niye gelmediler? Dur bir saniye kızım ben bir hemen arayayım. Bir saniye. Dededet dededet
Ah, a, merhaba, merhaba, alo.
dededet dededet. Alo.
Sesim geliyor mu?
Ay, merhaba Efe Bey'le mi görüşüyorum? Evet geliyor Efe Bey.
A, evet sizsiniz değil mi? Hani bu böyle lüks bir tane otel vardı.
Ay,
Oraya gelen kişiler.
evet evet sizin oteliniz işte. Sizin otele götürecektiniz ya bizi.
Evet.
Kapıda kaldık biz şeyin orada havaalanının orada.
A,
Sizi bekliyoruz.
ben hemen geliyorum. Ben zaten yanınızdaki otelin çatısındayım. Görüşürüz.
<laughs> Ne işiniz var orada?
Oo gördüm anne.
Çatıdan geliyor. Gerçekten olamaz böyle bir şey. Ece çekil. <laughs> Kafanı aç.
Anne.
Araba düşecek.
Aa!
Ece kaç.
Oh.
Bizi de böyle götürmeyeceksiniz herhalde Efe Bey değil mi?
Yok yok ben orada birazcık dinleniyordum ya.
Tamam şu valizlerimizi arkaya koyar mısınız?
Hemen koyayım şöyle açalım. Verin siz valizinizi bana.
Buyurun.
Valizinizi.
Buyurun. Kızım sen nereye geçtin öyle anneciğim?
Anneciğim çok eğlenceli gözüküyor.
Merak etmeyin öyle bir yer var ama işte böyle korumalı işte bağlıyorsunuz falan artık düşmez yani kızınız.
Ay anladım. Oo, Efe Bey bu otel yeni açılmış. Öyle demişlerdi bize böyle her şey son model lüksmüş. Gerçekten öyle mi? Çok mu güzel?
Evet, tabii ki de. Yani o otelin böyle girişinden girdikten sonra ağzınız sulanacak.
Ya ay biz de uzun zamandır kızımla tatil yapmıyorduk değil mi kızım?
Ay ben yerim anne ya. Karnım da bayağı açtı. Evet anne karnım da bayağı açtı. Yerim ben valla.
Hemen gidiyoruz. Sonra şuradan.
Ay bir şey diyeceğim kızım. Otelin çok güzel lüks bir restoranı varmış. Oh oraya gider yemek yeriz birazdan.
Bakın görüyor musunuz oteli?
Anneciğim. Wow.
Efendim oo,
Beni hemen götürün yoksa ben bu oteli yiyeceğim. Çok güzel gözüküyor.
oo, Ece şuraya bakar mısın kızım?
Böyle.
Vay canına.
Vay vay.
Otel.
Efe Bey, siz bizim valizlerimizi alır mısınız?
Evet. Tabii ki de hemen alıyorum. Şuradan aldım.
Ay Ece, otelin dışı falan çok güzelmiş.
Merhabalar merhabalar.
Bayıldım. Oo, insanlar da burada oturuyorlar baksana.
Hemen şöyle valizlerinizi ben odanıza koyayım. Bu arada
Wow. Abi bana da verir misin?
Resep.
Hı?
Bana da ver.
<laughs> Gel kızım buraya, gel gel. Anneciğim rahatsız etme, gel. Şuradan resepsiyona gidelim.
Şey, siz hangi odaya şey almıştınız?
Ya biz şeyden seçerken pembeyi seçmiştik ama gelince hani şeyi veririz demişlerdi müsaitse.
Password'umuz. Anne, abla pasaport istiyor.
Tamam anneciğim, hemen veriyorum. Bir saniye, bir saniye. Heh. Şöyle kimlik olur demişlerdi. Buyurun kimliğimizi. Buyurun. Heh, şöyle verdim.
Aa anne bak. Odanız 14. numara, çıkabilirsiniz diyor.
Ay çok teşekkür ederiz resepsiyonist hanım. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Tamamdır. Hadi gel kızım, odamıza çıkalım.
Şuradan anahtarı da alalım.
Tamam, odamıza çıkalım. Nerede bu odayı gösterecekti Efe Bey bize? Nereye kayboldu?
Hop valizleri koydum.
Evet ya, nereye gitti? Anne asansör, asansör.
Kızım bilme dur. Efe Bey.
Hop geliyorum. Geliyorum.
Hı, bizimkisi 14 numaraymış Efe Bey.
Heh, evet. Ben Evet, valizlerinizi koymaya gitmiştim de ben geç kaldım ya. Gelin. Buradan hemen en üst kata çıkıyoruz.
Tamam, geliyoruz. Tamam.
En üst kata çıkın asansörle.
Tamam, çıktık. Ece kızım gel hadi anneciğim. Heh, evet.
Geldim.
Sonra bakın burada 14 numara var.
15, 14 giriyorum. 3, 2, 1.
Ay burası bizim odamız.
Bu oda müsait olduğu için artık sizin oldu.
<gasps>
Wow!
Oo, anneciğim yatak çok güzel.
Kocaman bir yatak var.
Bakın burada yatak odası var. Burada oynayabileceğiniz, bilgisayar oynayabileceğiniz, ders çalışabileceğiniz alanlar var. Burada oturup bir şeyler izleyebilirsiniz.
Oo, süpermiş.
Vay. Anneciğim mük koymuş.
Zaten biz bir hafta kalacağız. Oo, Ece gel banyoya bak. Uf, altınlı mı altınlı.
Altından. Anneciğim bırakın beni
Üü,
Şimdi.
altından.
vay be.
Anneciğim hatırlıyor musun? Ayşe Video'ya bir tane video atmıştı. Bitmeyen şey, bitmeyen Roblox'taki oyun. İşte ama ya tuvalet kağıdı dolardan değilmiş ya.
Evet.
Hı.
Anneciğim tuvalet kağıdı dolardan olsa ben onu alırım direkt.
Neyse kızım, bir şey olmaz. Efendim kızım. <laughs> Hadi bakalım.
<chuckles> Odanızı beğendiniz mi?
Efe Bey çok teşekkür ederiz. Çok beğendik. Çok sağ olun. Yani biz bir şey olursa size nereden ulaşacağız? Telefon nerede?
Telefon şuralarda bir yerde olması lazımdı.
Ha, burada bakın gördüm. Bakın.
Hehe.
Evet, bakın. Burada bir şeyler var.
Servis zili.
Bir şey istiyorum.
Tamam, evet.
Bir şey istiyorum ben.
Ne istiyorsun kızım?
A, bir şey mi istiyorsunuz? Hı?
Valizim nerede?
Aa, valizleri.
A, valizinizi şuraya koymuştum ben. Bakın şurada.
Ha.
Şuranın arkasında bakın, buranın arkasına koymuştum.
Tamam.
Tamam, teşekkürler.
Anneciğim benim canım acayip acıktı. Hadi gel aşağı inip yemek yiyelim.
Tamamdır, iyi eğlenceler.
Oo, Efe Bey.
Acıktığınızda bu tuşlara basarak beni çağırabilirsiniz.
Tamam, Efe Bey siz bizi şeye götürür müsünüz?
Dur.
Ay kapatma kızım perdeleri.
Heh.
Evet.
Biz çok acıktık gerçekten. Hani buranın çok güzel bir restoranı varmış. Oraya götürür müsünüz bizi, gösterir misiniz? Hemen bir karnımızı doyuralım.
Tamam, hemen götüreyim.
Buradan atlasam
Ay kızım
Gelin bakalım.
ölür müyüm?
hayır kızım çok yüksek yapma öyle şeyler. Ece yaramazsın ha. <laughs> Gel buraya.
Gel buraya küçük kız, öyle şeyler yapma.
<laughs>
En alt kata iniyorsunuz. Geldik. Gelin bakalım.
Of bütün odalar çok da geldik. Evet.
Şimdi bakın buraya geliyoruz. Buradan yürüyoruz ve gelin size bakın restoran.
Oo! Merhabalar.
Oo.
Ben bir merhaba.
Merhabalar merhabalar. Teşekkür ederiz. Ya biz çok acıktık kızımla. Böyle neler var yiyebileceğimiz?
Ben şey almak istiyorum.
Burada da böyle.
Ekmek, arasına sucuk, arasına bir daha ekmek, arasına bir daha sucuk, arasına bir daha ekmek, sonra azıcık sosis bitti. Sonra bir daha ekmek.
<laughs> Kızım restoran, lüks restorana geldik.
<chuckles>
Şöyle en güzel yemeğinizden şöyle biftek, tavuk mavuk ne varsa getirin bize.
Ha, biftek.
Hadi otur bakalım kızım.
Tamamdır.
Anneciğim, <laughs> anneciğim.
<laughs> Kızım sen bıraksana anneciğim onu.
Oo.
Hadi bakalım.
Anneciğim, yemek var, yemek yemek.
Tamam otur bize getirecekler bebeğim.
Anneciğim, bak şuradaki çiçek aynı sana benziyor.
<laughs> Efendim kızım.
Hemen şöyle servisimizi.
Ay sensin o çiçek benim tatlı kızım. Ben de şu şapkamı çıkartayım artık değil mi? Şimdi ayıp olacak yemek yerken böyle şapka takılmaz. Heh.
Anneciğim, anneciğim.
Efendim kızım.
Galiba evden giderken yanlışlıkla senin ekstra telefonunu almışım.
Ya bunu niye alamıyoruz biz? Bunu niye alamıyorum?
Heh. Ay ne getirir? Bize getirmiyor mu yemeğimizi? Heh. Çok acıktık biz.
Anne, gel fotoğraf çekinelim, hatıra olsun.
Nerede kaldı yemeklerimiz?
Çıktı.
Gülümseyin bakalım. Hemen hashtag yap kızım oteli. Ay herkes görsün bu otelde kaldığımızı değil mi?
Evet anneciğim, bu arada anneciğim saçların çok güzel olmuş.
Ay teşekkür ederim bebeğim. Hoppa. Ay bizim bu yemek gelmeyecek galiba kızım. Öldük acımızdan.
Anneciğim, anneciğim orada havuz gördüm.
Efendim.
Birazdan yüzelim mi?
Ay bakayım bir. Gel bir havuza bakalım sonra onlar yemeğimizi ayarlayana kadar. Efe Bey, aşçı Bey bizim yemeğimizi ayarlayana kadar biz bir havuza bakalım.
Evet. Tamam. Hemen şöyle ayarlanıyor.
Wow! Şuradan bir sıcaklık. Ay kızım dikkat et, sıcak.
Aa!
Sıcak diyorlar bu havuz için. Kışın ortasında ne güzel ya.
Anne, baksana burası soğuk, burası çok soğuk, burası çok sıcak.
Sıcacık. Nasıl yapmışlar böyle ya?
Arada bir çizgi de yok.
Allah Allah çok ilginç. Aynı anda farklı farklı suya girebiliyorsun. Hem sıcak hem soğuk. Çok güzel.
Çok güzel.
Hemen. Şöyle.
Burada ne var acaba? Ay burada da bir lobi var. Baksana kızım oturma alanı.
Şey,
Oo
merhaba
Anneciğim.
çok güzel.
Aleyna Hanım.
Evet.
Ece Hanım.
Ece Hanım mı?
Evet. <laughs>
Ece, Ece de bana.
<chuckles> Şey, yemeklerinizi yukarıya mı götüreyim yoksa direkt size
Ece, Ece ben hanım mıyım?
Yok yok.
vereyim mi?
Restoranda yiyelim. Gelin hep beraber.
Restoranda.
Restoranda. Ha.
Diğer müşteriler yemek yemeyecekler mi? Hah, şöyle oturalım. Ay teşekkürler Efe Bey.
Çok teşekkürler.
Zahmet oldu size de.
Hemen şöyle.
Oo.
Çok sağ olun. Ay aşçı bey çok teşekkürler. Ay ne kadar güzel bir yemek bu Ece.
Ellerinize sağlık.
Harika.
Oo.
Oh oh çok güzel.
Anneciğim.
Efendim kızım.
Şuradaki adam çok komik ya.
Oh.
Dans ediyor.
Evet, dans ederek yemek yiyecek galiba.
Oh! Birazcık ben de yiyeyim.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Hop.
Benimkini yediniz.
<chuckles> Hayır, sizinkini yemiyorum bak kendimkini yiyorum.
<chuckles> Kızım hadi sen de ye yemeğini.
Nyom, nyom, nyom,
Ya.
Sabahtan beri hiçbir şey yemedik uçakta.
nyom.
Anneciğim bayıldım. Dur ben seninkindeyim. Nom.
<chuckles> Çok güzelmiş gerçekten bu otelin restoranı da harika.
Nom.
Bayıldım ya.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
Anneciğim baksana arkada dans ederek servis yapıyorlar.
<chuckles> Ay neler oluyor orada ya? Burada hoş bir şeyler var galiba. Biz de bir dinleyelim bakalım ne oluyor.
Ne oluyor abi?
<chuckles>
Abi. Abi sen benim aynı maymunuma benziyorsun. <laughs>
<chuckles> Efe Bey ne yapıyor bunlar burada böyle?
Ben de anlayamadım ya.
Anneciğim şu tarihi eser tabloya baksana.
<chuckles>
Oo.
Evet, onu ben çizdim.
Efe Bey biz bu oteli biraz daha gezelim mi?
<chuckles>
Bizi arka bahçeyi falan göstersenize neler var neler yok. Önce bir otel turu yapalım ki.
Anneciğim.
Efendim kızım?
Anneciğim ben şu şeyi de çok merak ettim.
Neyi?
Tamam, gelin beni takip edin.
Bu otel. Soyması ayıp, bu otel kaç dolar?
Kaç dolar mı?
Çok dolardır kızım.
Yani ben bile bilemem. Biraz fazla yani.
Buranın müdürü var mı?
Oo, burada fışkiye var fışkiye.
Bakın burada bir fıskiye var.
Baksanıza.
Fışkiye.
Burada bir araba var.
Durun. Anneciğim şu kollarımdakini alır mısın? Elimi içine sokacağım, belki para çıkar.
<chuckles>
Gelin, arka bahçesine gelmek ister misiniz?
Ay tabii isteriz. Çok merak
İstemez miyiz?
Buradan gidiyoruz.
ettik.
Hemen arka bahçesine gidelim. Bu arka bahçesinde de güzel bir yemek yeme alanı var. Burada daha doğrusu
Wow.
Oo yaparız.
böyle yemek de yenilebiliyor ama genellikle böyle tatlılar yeniliyor.
Anne!
Dondurmalar
Anne!
Ne oldu kızım?
dondurmalar falan. Ya küçük kız, küçük kız ya, küçük kız ne yapıyorsun ya?
<laughs> Yakala da göreyim, yakala da göreyim.
Burada da yol var zaten ama burayı kapatmadık. Burada sıkıntı olabiliyor ama bende olmaz, merak etmeyin.
Aa!
A!
<laughs>
O! Neden itiyorsunuz beni?
Ya ben de düştüm anne, niye itiyorsun ya?
Eh.
Dikkatli olun. Niye oraya düştünüz öyle?
Ya buraya söyleyeceğim, buraları kapatsınlar ya.
Ya bizi 2 saat çimde niye yürüttünüz ya Efe Bey?
Buraya en kısa zamanda bir duvar yaptırmanız lazım. Hiç güvenli değil.
Efe Bey, buradan varmış zaten gidiş.
Evet. O zaman ben buraya bir tane duvar çekeyim şimdilik, yani yaraması için.
Aa.
Hemen şöyle.
Oo ya çektiğiniz.
<chuckles> Güzel güzel.
Wow! Oh my god.
Bence de iyi oldu. Kimse düşmesin.
Oh my god.
Ay Ecrin Hanım lap diye karşıma çıktınız. Buyurun. <chuckles>
Buyurun.
Hop.
Oo, çok güzel ya.
Evet.
Bayağı bir büyük bir otelmiş.
Anneciğim.
Efendim kızım?
Yani
Bak ben asansörlerle oynamayı çok severim ve şimdi oynayacağım. Oynayayım, oynayayım, oynayayım.
Oynama kızım. Gel bir odamıza çıkalım istiyorsan.
peki
Çıkalım.
size şöyle bir şey de göstermek istiyorum.
Ne?
Evet.
Yani bu oteli aldığınız için Şimdi gelin odanıza. Odanıza geliyorsunuz.
Geldik.
Tamam.
Şimdi burada olduğunuz için sizlere burada kalana kadar oynamanız için bedavadan tablet.
Ha,
Ondan sonra
Oo.
teşekkür ederim.
bilgisayar, laptop, sonra da telefon.
Bilgisayarım yok ama benim tabletim var. Bana bilgisayar...
Oo, çok iyi olur ya bilgisayar.
Evet ama bunlar son model.
Abiciğim, abi, abi.
Bunlar son model olanlar.
Abi pazarlık yapalım mı? Bana bedavaya laptop ver, sana kimliğimi vereyim. Şaka şaka, sana
<laughs>
Hı?
bunu vereyim, sana bunu vereyim. Bana bedava şey ver.
Ya bu zaten bizde var mı?
Ya yok yok, bu daha güzel, daha güzel.
Bu zaten
İçine şeker kattım.
tamam.
Hadi değiştirelim.
A!
Oo.
Ben şöyle size bakın ne yapacağım şimdi.
Düşüyordum aşağı bakacağım diye.
<chuckles> Alın size.
Aa!
<laughs> Oh!
Ya, <laughs>
Oh! A!
<laughs>
A!
ya ne
Efekan
Ayağım.
yapıyorsunuz?
attırdın beni aşağıya.
Onu sizi, onu sizi, onu sizi, onu sizi, onu sizi.
Ayağım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam neyse lafıma devam edeyim.
Ben gidip şu Ece.
Efendim anne.
Heh.
Burada mesela siz bir hafta mı kalacaktınız? Bir hafta boyunca bu son model telefon, tablet ve bilgisayarlardan
Evet şu.
Ama
oynayabiliyorsunuz.
Efe abi, biz pazarlık yapmadık mı? Ver bana.
Abi tamam. Senin olduğun tabletten bana 3 tane ver, ben sana vereyim.
Bedava ver bana laptop.
Hatta sen çok küçüksün. Al bakalım sana. Senin olsun.
Ya tablet istemiyorum ben, PC istiyorum.
Senin olsun. Ya al hadi senin olsun bu da. Telefonu da vereyim.
Oh.
Oh.
PC'yi de alalım. Oh, telefon. Abi bende zaten tablet vardı.
Hemen. Aleyna Hanım.
2 tane oldu.
Efendim.
Ne yapıyorsunuz burada? Dışarıya mı gözetliyorsunuz?
Valla ben otelin her yerini karıştırıyorum. Çok severim böyle karıştırmayı. Özellikle sularını akıtmayı.
Neden? Anne. Anneciğim. Acaba burada hani bizim evimizde de vardı ya, burada da kasa var mıdır?
Efendim kızım? Bilmiyorum ki kızım, belki vardır ama otelin kasası bizi ilgilendirmez şimdi.
Tamam tamam.
Hop hop.
Şaka yaptım.
Heh.
Anneciğim yatağımın üstündeki de öyle, yatağımızın üstündeki.
Tamam ben sizi birazcık yalnız bırakayım. Görüşürüz.
Bay bay.
Ay teşekkür ederiz. Biz dinlenelim birazcık zaten. Oh be. Ay otele gideceğiz diye ne kadar yorulduk değil mi kızım?
Aa, bu tuş çok güzel. Aynı buçuk.
Ne yapıyorsun Ece?
Anneciğim ne yapacağım tabii ki. Tabii ki de tuşa basıyorum. Hani o bir şey isteme tuşu var ya, ona.
Ay kızım çok <laughs> şimdi daha yeni gitti Efe Bey. Oh vallahi Ece yatak çok rahatmış değil mi?
Ne yapıyorsun anne? Ben de yatayım dur yanına.
Ay uykum geldi çok güzel.
Aa.
Ay.
Aa.
Uyuyalım mı Ece?
Uyuyalım.
Ah, çok rahattı ya. Ben bu oteli çok sevdim.
Ama dur. Ben Efe abiye rahat vermeyeceğim.
Gel bakalım gel.
Servis istiyorum.
Servis! Servis!
Geliyorum. Geliyorum. Hemen.
Bıktı bizden değil mi Ece?
Merak etmeyin birazcık bir zaman verin hemen geliyorum.
Sen
Hemen geliyorum. Geldim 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 geldim. Oh beni çağırdılar galiba. Hemen gitmem lazım.
Anne tuşu kırdık, hala gelmedi ya.
Hop. Merhaba.
Aa!
Hey! Peruğum nerede?
<laughs>
<chuckles> Peruğum kaybolmuş.
Aa, benim sırtımdaki çantada.
O sizin gerçek saç değil miydi ya?
Peruğum nerede benim?
Alın bakın benim çantamda.
Almışsınız.
Aa dur, çantanızda mı? Aa, alayım.
Ece sen mi aldın kızım Peru?
Efe abi. Hayır anne, benimkiler.
Aa, gözlüğümü de almışlar bak.
Efe abi. Efe abi.
Evet.
Efe abi.
Evet.
Efendim.
Efe abi.
Efendim.
Kızım ne demeye çalışıyorsun anneciğim?
<laughs> Efe abi saat kaç?
Efe beni geçiyor.
Saat kaçmaz.
Ona 27 var.
Saat kaçmaz ki.
Aa.
<laughs>
Esprilere bak ya.
Bu yaşta bu espri işte ne olacak?
<laughs>
Hadi bakalım. Hop.
<laughs> Hemen şöyle.
Anneciğim ya havuzdan sesler geliyor.
Buna da basalım.
Aa! Anneciğim az daha düşüyordum.
Gene.
Aa!
Küçük kız niye atladınız aşağı?
Anneciğim!
O.
Bu otel hiç güvenli değil ya.
Anneciğim!
Buradan aşağı düşülüyor.
Anneciğim! Bir tane abi bir tane abi kucağına almış.
Yani merak etmeyin. Biraz son model yani.
Anneciğim bu abi delirmiş. Ne oluyor ya?
Hayır hayır, merak
Ne oluyor burada?
Aa!
etmeyin. <gasps> Bir dakika, başka birileri daha var.
Anneciğim havuz partisi var.
Bakın burada bir tane parti falan da var. Hatta ben size bir şey göstereyim. Oh.
Oo, mayomuzu giyip biz de mi girsek acaba?
Anne giyelim mi mayomuzu?
Evet, girebilirsiniz. Ben hemen gidip geliyorum. Şöyle hemen bir dakika, neredeymiş bunlar?
Hop anne bak. Ya atamadım bir. Bekle ben taş atacağım.
Ben de atlayacağım öyle, durun.
1, 2, 3.
Hoppa! Süper atladım ha. Hop.
Ben de süper atladım.
Bak şimdi Ece bak. Hop. Gördün mü?
Gördüm. Hadi bir daha atla.
Bak şimdi. Hop.
<laughs> Anneciğim az önce bu abi Kerem abi Enes abi kucağına aldı.
Aa, ay burada oh be, ben kendime buldum bir ortam, görüyor musun Ece?
Gördüm.
Süper.
Ben de buldum kendime bir ortam.
Şöyle gidelim. Şurada da.
Anneciğim Efe abi geldi. <laughs> Ne oldu Efe abi
Hı? Siz
Yine.
sana?
kimden bahsediyorsunuz? Kimden bahsediyorsunuz?
Gene saçınızı düşürmüşsünüz.
<laughs>
Hı? Bunlar neyden bahsediyor ya?
Efe Bey bu siz değil misiniz?
Anneciğim.
Efe Bey mi? Ben onu bir yerden giderken gördüm.
Allah Allah, bu adam kim?
Anneciğim başka bir adam galiba. Siz ne için geldiniz? Burası hastane değil. Hastane değil burası. Hadi yallah.
Hayır, ben bunun için gelmedim. Ben hastaneden yeni çıktım.
Siz kimsiniz?
Burada acaba bir oda var mı diye bir soracaktım da galiba servis gitmiş.
Ha, evet.
Servis Elçin Hanım.
Kimsiniz?
Elçin Hanım şey yapıyor. Oda ayarlıyor.
Evet.
Kerem abinin de saçı yokmuş. O da peruk taktı.
<laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ha.
Abi sen niye üzgündün az önce?
Az önce neden üzgündüm biliyor musunuz?
Heh.
Çok üşüdüm.
Aa,
Böyle dönüşürseniz bakın Mayıs'tayız, Mayıs'tayız.
<laughs>
Hava buz gibi. Yani ilkbahar olmuş olabilir ama burada buz gibi. Ve siz de böyle çıkıyorsunuz.
hava soğuk.
Böyle çıkılır mı? Bana bakın, kollarında ısıtıcı yünler var.
Çok güzel olmuş.
Evet, mantıklı.
Anneciğim! Aslında bu... Anne aslında Enes abi bir tane fareymiş.
Neyse ben bir gideyim.
Allah!
Ay, çok korkunç. Hadi kaçalım kızım buradan gel.
Anneciğim hıykısmış Kerem abi de.
Heh.
Hadi gel anne.
Hop. Yeme.
Gel anne.
Hop. Geldim kızım, buradayım ben.
Anneciğim bu abiler nasıl yiyor ya?
Hi.
Heh. Anne.
Merhaba.
Alo şoför. Alo. Nerede kaldın ya?
Ah, geldim geldim. Bu arada yine peruğumu kaybettim.
<laughs>
<chuckles> Siz böyle kel gezin. Öyle de yakışmış.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bu arada yeni güncellemeyle gelen bir şeyleri merak ediyorsanız abimin kanalında videoları olacak. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Like atın yoksa yok bir şey olmaz.